Allah Allah.
Adama bak adama. Oğlum bu bot değil ha. Efsane bir ana.
Anam bu.
Oğlum bunlar adam.
Oğlum iyi vuruyordum ya.
Baydım. <laughs> Bayıldın mı cicim bana?
Başkası da var ama.
Evet evet, orada ileride. Bak ona yaklaşalım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bekleyin.
Bak bak bana sıkıyor. Adamını almaya çalışacak çünkü.
Bir silahım yok ama geliyorum. M16 var.
Lan ben M16 ile baydım adamı.
Nerede o?
Bak evin içinde bak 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 beni gördü, yukarı çıkıyordu, kaçıyor şimdi. Bak sislediler. Hiç sisleme canım, hiç sisleme, alırız.
Bu öldü. Diğeri nerede?
Sisin arkasından geliyor. Durdu ama.
<laughs> Öldürdüm.
Ha adamın aklını alırız lan.
Ya böyle böyle.
Yok ederim oğlum, yok ederim.
Yok son yok edici.
Gocu.
Abi lan ilk bot zannettim. Sıkıyorum böyle hani şey olsun diye. Ha, düşüreyim diyor. Lan bir baktım dans.
Aa sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Aha.
Biri sıkıyor.
Abi hospital hospital. Beyler hospital.
Lan bana yedirdi. Sisin içinden nasıl tutturdun bana ama.
Güzel güzel gidiyoruz. Ayak sesi.
Yakın.
Ha tamam, botmuş bu.
Lan nereden sıkıyor?
Abi yön hospital'ı gösteriyor abi.
Aa.
Şu tepeyi gösteriyor.
Evet evet, hospital tepe.
Tamam. Şey yapayım.
Koşuyor. Koşuyor.
Açık mı koşuyor?
Şeyde açıkta, şu an açıkta. 1 7. Abi 2 7 3 7. 3 7 3 tane mini yedi.
Baydım, baydım, baydım.
Bravo. Bravo. Bravo.
Sisin orada mı?
Sisin yok, şu arabanın arkasında bak bir dakika. Burada. Arkadaşı ona gelecek, arkadaşı varsa tabii de.
Var var.
Ha bak gösterdi kendini. Ah.
Tamam gitti.
O gitti.
Biri var, yakında biri var.
Şeyde bu kayalıkta var.
Ha yok, bu şeymiş.
Kayalıkta var abi, işaretledim kayalık.
Tamam. Kayalık dediğin neresi abi? Bir işa...
Abi işaretledim mi?
Ha orası. Hacılar nereye ateş ediyorsunuz?
Abi o kayalıktaki bir kafasını çıkartıp çıkartıp duruyor da.
Tamam.
Bir şeyle bakıyor. 2x'le bakıyorum.
Sonra bunların lootlara şey yapalım ha, dalalım.
Kör oldum ama. Kör oldum 2x'le.
Vurdun mu?
Yok yok, ben başka bottu galiba. Böyle önüme üzerime üzerime koşuyordu.
Hangi kayalık Enes?
Abi orada tepe var, o tepeye kayalık diyor ya.
Ha, tekrar işaretliyorum.
Hı.
Kayalık yok mu abi orada? Ağacın arkasındaki kayalık var ya, şurada bir tane kaya var burada.
Hadi be.
Baydım.
Baydın mı?
Bu da bayıldı ama ha. Benim mermim bitti abi.
Sis atıyorum abi sana, ağacın arkasına bekle. Geliyorum sana.
Al hemen de. Ben de bir tane atıyorum size. Yandan da görmesin. O baygın şu an abi.
Tam atmışım ha.
Arkadaşı yoksa gider o. Aynen bak şu an kayalara kadar gitti. Onun arkadaşı yok ya.
Ben şuradan.
Bak şurada şu an.
Kitin var mı? Vereyim mi?
Çok az görünüyor da. Şu yandaki bunda mıydı 556?
Aha.
Tamam.
Bunda.
Bana şu an sadece 556 lazım.
Ben şu SKS'yi alayım.
Tamam abi. Oh güzel, bu 556 beni keser. Şimdi bir tane energy drink.
7.62 bıraktım buraya.
Aa vurdu vurdu. Öldürdü lan beni.
Nasıl lan?
Oh.
Kim oğlum?
Hayda.
Vallahi bilmiyorum. Enes bana sis at Enes.
Sisim. Ah.
Ananı avradını ya.
Ne kadar.
A few moments later.
Bomba atacağım oraya.
Hiç ses vermiyor yalnız hiç.
At bakayım. Ya da gitti ama.
Hop.
Atma lan.
Neyse üst kata atayım ya. Oo!
Oha oha.
Kobe Bryant.
Vay be.
Neredeydi?
<laughs> Burada.
Kobe.
Vay anasını be, eliyle.
This Adamın ağzına soktum amına.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Ses vermemek için mal gibi yatıyordu burada. Mal gibi böyle.
Ulan bırak!
Neyse o da mutlu döndü şeye, lobiye.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Ben de aldım onlardan birini Hakkı abi falan diyordur şimdi sen.
2 hours later.
İşte abi sana bıraktım ben cam basıyorum. Ne yaptın abi?
<laughs>
<laughs> Ne yaptın abi?
Bu sorumluluğu kaldıramadım. C'ye basacağıma F'ye bastım ya.
<laughs>
2,000 years later.
Var mı gelen giden?
Yok.
O zaman şunu alak.
Şu kaskları bir alsam.
Aa, gelen var.
Nerede lan?
Biri bayıldı.
Şeyin arkasında, baginin arkasında.
Bir bomba atsan kaya arkası.
Tamam.
Kaya arkası bomba. Kaya arkası bomba.
O bana attı amına. <laughs> Bravo.
Yıllar önce seni... Lan ölsen ne ara bayıldın yine?
Ağzıma bomba yedim abi.
Adama bomba at dedik, bomba yedi ya.
Ha, ben kafasına çarptı anasını. Sis de gitti. Aha!
Nereye attın abi siz abi?
Ayak sesi. Abi bir yerde ayak sesi. Lan bot galiba da dur. Lan elimde şey kalmış.
Abi
Senle mi uğraşayım, botla mı uğraşayım, adamlarla mı uğraşayım?
Sis, sis at.
attığı yere bak sisin ama.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gerçekten çok faydalı oldu abi, eyvallah.
Ya ne yapayım, ne yapayım? Elimde sis kalmış.
Şunlardan dürbün mürbün alın, bir şey alın ya.
A few moments later.
Yani ondan sonrası tarla diyorum, full açık.
Tam başka da yer yok ki zaten. Aa sağdalar.
Belki evlere.
Sağda açıktalar.
Aha gördüm.
Gördün?
Aha. 1-7. Abi coverlayalım bence direğe de gel.
Vurdum bir tane. Oha. Nasıl?
Coverlayalım bence, gel bin arabaya bin.
Bir dakika, bir saniye. Bir saniye daha ver bana. Ağacın arkasında kaldı o.
Kaldı, diğeri gitti.
Aa, şeyden sıkıyor, soldan sıkıyorlar abi bize. Abi soldan sıkıyorlar bize.
Oğlum ben ölüyüm zaten. Baksana canıma.
Sis atıyorum buraya.
Abi şu arabayı alın da bir gidin ya.
Gel arabaya binelim.
Dur dur dur. Candayım, candayım, candayım.
Tamam tamam.
Samuel Johnson. Gel bindim. Bizi bir götür buradan.
Nereden götüreceğim? Solda da var, sağda da var ama.
Ne bileyim.
Direkt ortadan gireceğim ama.
Şu soldaki eve girseydik ya.
Abi adamlar orada.
Ha orada mı?
Evet.
Karşı eve gir işte.
Bunlar da burada. Bas bas, birini öldürteceğim bir.
Amına koyayım.
Ha.
Şu sola gir ya, sola.
Tamam tamam gireceğim. İn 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 in.
Öldük.
Yok yok ölmedik ölmedik.
Oh.
Ne kararsız kaldın ya.
Ya ne bileyim sağdakiler de soldakiler de çok uzun.
Ah senin o kafanı alıvereydim.
Tamam ben sola bakıyorum, sen sağa bak abi. Ne oldu?
İki lan Burak hadi.
Yeah baby. Everybody dance now. Dün, dün. Aldım.
Ama iki kişi de orada.
Tam birinde on, öbür taraf aldı. Sol aldı.
Ha.
Abi hak geçmesin kimse.
Bravo. Abi bir Tokiler de var, bir de o açıktakiler var.
Toki mi?
Aa, Toki'yi gördüm. Şurada.
Bak Cem beni izliyorsun değil mi?
Hı.
Gördüm şurada.
Bak bak nasıl ateş ediyor bak.
Oğlum sen niye dışarıdasın Enes? Niye dışarıdasın?
Bir de açıkta ateş ediyor bak.
Toki'ye baktım da
Ay ya. Baktın da o sıra hep ölüyorsun işte.
Abi şöyle götüm götüm alana girer miydik lan? Yok.
Bir cover et bakayım.
Ha, şuradan girer miyiz? Şuradan gireriz.
Girer. Kutu girer, kutu girer.
soldan gireriz soldan.
Kutu alan da bunlar nerede?
Abi şu kulübeye girmemiz lazım burası ama.
Dur bakayım o kulübeye uzaktan bir bakayım. Şöyle abi bir sis yolu yap. Ah bende sis yok.
Sisi yok abi, bende yok.
Sana ata ata sana.
<laughs> Ya bırak.
Gir. Hah, kulübedeyiz. Tamam alandayız. Bu da bir başarı.
Oradan dışarı gelecek. Ortaya gelecek zaten. Herkes dışarı çıkacak.
Şöyle bir yatalım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Heh, 330 yönü, 345 yönündeki adamlara vuramadınız. Onu biliyorsunuz.
Evet.
O adamlar birinci Toki'ye girdi.
Evet abi.
Ben şey yaptım, gördüm onu.
Tamam. Tokiler alan dışı ki. Girdiler oraya da.
O zaman çıkacaklar oradan.
Birazdan bu orta alana koşacaklar.
Aynen.
M200'ümün tadına bakacaklar.
Enerji için bence de.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Aa, doğru.
Bunlar yılanlıyor da olabilir ha.
Bak olabilir ya. Aynen.
Vurayım mı lan götünden? Vurayım mı düşünden? Bekle abi. Şu an sakin. Kalmış zaten 5 kişi. Bunlar kesin ikili üçlü bir takım. Yalnız var ya dedim kesin.
Sol.
Aha bak oradalar. Bak.
Neredeler?
Düştü. Şu öndeki şeyin oradalar bak.
Evet. Tarlanın içinden.
Benim 310 yönündeki
310.
Tamam.
Tarlada.
samanlık anı söyleyemedim ya.
Samanlıkta.
<laughs> Tamam.
Samanlığın içindeler. Hı.
3'e 7 2 et 2'ye de abi.
<laughs> Ha, yedi.
Saniye de geçmiyor ki.
Ne yedi acaba? <laughs> Tam olarak neydi bilmiyorum ama.
Heh, bakıyoruz.
Hadi be.
Ananı. Ya ben ona vuruyorum ölmüyor, o bana vuruyor ölüyorum ya.
Ya işte aynı şeyi ben de yaşadım.
AWM'ni sokayım.
<laughs>
Ulan sen vurmadın bile.
La iki tane yedi ya.
Beyler alan sizde.
Tamam abi düştüler.
Önünüz alan.
Sonuç olarak şey alan, ha evet çok yakın lan alan.
Tamam, enerjiyi fulle gidiyoruz abi.
Tamam.
Şu duvarlar alan olabilir abi. Gel, önümüzdeki duvarlar alan büyük ihtimal.
Dur geliyorum.
Bu alan alan.
Aynen.
Alan süper.
Değil.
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 Değil mi? Dur açık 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 geliyor.
Değil. Anam.
Baydım birini.
Tamam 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 tamam. Tamam, öldürdük.
Aldım.
Öldürdük.
Sonuç.
Ben alandayım, ben alandayım.
İnşaata sis attılar. Harbi mi?
Evet evet.
Hı hı.
Tamam. Ha tamam, ben de alandayım şu an.
Solda bir şey var lan.
Diğerini biliyorsun zaten, bırak.
Aa.
Ben de.
Aa önünüzde.
Yes!
Son bir. O da orada.
Yes, öldürdüm.
Tarlanın orada. Samanlığın içinde.
Cem hadi Cem. Ay ne, Enes hadi Enes.
Nerede?
Bekle.
330 ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Gösterme, alandayız. Alanda. Alanda mısın sen de?
Aha, alandayım alandayım.
Hangi ağaç oğlum? Ha şu siste mi?
330 ya.
Siste mi?
335. 335, 335.
Abi 335 dibimiz. Şurası mı?
Evet evet. Bu hizada.
Ha gördüm. Gördüm.
Heh. Sol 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 sol, biraz sol. Sola kaçtı.
Tamam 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 tamam.
Aynen.
Çıktı yine.
Sağda sağda çıktı.
Aa beni düşürdü. Helal be.
Yes!
Aa, adam.
İşte bu be.